Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Ee, bugün Garry's Mod e, bölüm birdeyiz. Bugün araba nasıl modifiye edilir onu göstereceğim. Ne oluyor ya? Bir şeye karıştı ama ortalık. Hah, düzeldi. Neyse başlayalım arkadaşlar. Ee, şimdi hmm, ne yapmak gerekiyor? Ee, ilk önce bir tane araba yapın Half-Life ikiden. Bunları nasıl bilmiyorum, ben kullanmayı bilmiyorum. Ee, arabanız şöyle bir şey gelecektir. Yani böyle külüstür bir araba gelecektir. Şimdi o külüstür arabayı biz bir güzel yapacağız var ya. Şimdi arkadaşlar istediğiniz şeyi seçebilirsiniz burada. Burada bir sürü şey. Birisini seçin. Beğendiğinizi seçin. Sonra da materyal denen şeye tıklayın ve bu görüntüyü alacaksınız. Şimdi araba diyelim külüstürlüğünü kaybetmedi. Sadece rengi değişti. Şimdi külüstürlüğünü öyle bir kaybedecek ki hmm, göstereyim size. Şimdi itici diye bir şey var. Burada bir sürü kocaman şey var. Ama siz bunu seçin. Neden? En iyisi bu çünkü. Dolayın arabaya böyle böyle. İstediğiniz yere dolayın. Benim gibi yapmanızı önermem arkadaşlar. Neden dersiniz? Çünkü e, arabayı e, gidebilecek yani öyle bir yere koyarsınız ki araba ilerlemez yani, o anlamda demek istedim. Şimdi diyelim ben Q'yu alayım. G, Q, ne Q'su ya? Şimdi iteceğim. Ee, burada işte ayarları yazıyor. Buradaki şeyleri değiştirebilirsiniz. İleri altı, geri üç. Şimdi ben altıya basıyorum arkadaşlar. Süper bir şey oluyor. Bakın. O benim sorunum. Şimdi başlama. Başlayacak şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç. Ya arabanın şahane hızlı oluyor. Ben öldüm. Neden? Şuraya vurdum. Ondan sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi hmm, arabamı alayım şuradan. Nerede o? Şu, şu. Şuraya. Şu lan bu. Uçmasana ya. Uçma lan.
Arabamızın fotoğrafını çekelim böyle. Arka motorları falan. Gördüğünüz gibi. Altında çekelim böyle. Evet, şu anda Jix bir arabaya sahip olduk arkadaşlar. Garry's modumuzun birinci bölümü hayırlı uğurlu olsun. Ve arabayı öldük. Evet, kit verdi ama öldük. Ve şimdi biraz asker saldırısı yapacağız arkadaşlar. Enemy Alliance. Şimdi ee, neredeydi o? Bana yüzde yüz karşı kombine. Hah. Ve görün. Büyük ihtimal geleceğim ama. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Oha ya. Adamlar fena vuruyor yalnız ha. Öyle dandik de değil. Bunu alsaymışım alacakmışım. He? Öldüm. Son adam beni öldürdü bak. Gel lan buraya. Aa! Aldık. Evet arkadaşlar, e, Garry's modumuzun birinci bölümü hayırlı uğurlu olsun. Şimdi neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.